Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Kürşat.
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hem Galatasaray'ın hem de Trabzonspor'un maçlarına birlikte tepki vereceğiz. İki maça aynı anda tepki vereceğiz arkadaşlar. Bugün Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda çok önemli bir maçı var. Ve Trabzonspor'da evinde Ankaragücü'nü ağırlıyor. Dolu tribünler bir tarafta, çok da dolu olmayan tribünler bir tarafta şu anda. Ee, şöyle olacak arkadaşlar. Kimi zaman Trabzonspor'un, kimi zaman Galatasaray'ın maçının sesi açık olacak. Ee, inşallah tabii aynı anda gol olma durumu olmaz.
Aynı anda gol olursa yandık. Harbi yandık.
<laughs> Mesela Trabzon maçını izlerken Galatasaray maçını izlediğimiz için orada bir aksiyon olursa hemen onun sesini açacağız. Bu şekilde olacak arkadaşlar.
Ama biz daha önce dört maç çektik. Aynı anda gol olmadı şansımıza.
Yaptık.
Aynı anda goller çakışmadı.
İki sene önceki son hafta karşılaşmasında Beşiktaş, Trabzon, Fener, Galatasaray dört maçı ayrı ayrı izlemiştik.
üç bilgisayar, bir televizyon.
Aynen.
<laughs>
Bugün de e, iki ekranla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl maçlar olacak. Dayıyla başlayalım. Kısa kısa yorumlarını alalım Galatasaray Trabzon maçları hakkında.
Vallahi Trabzonspor için çok rahat bir maç. Benim için de çok rahat bir maç. Yani Ankara Gücü'nü yener miyiz? Evet. Sanki bu rahatlıkla yeneriz. Yani öyle rahat olduğumuz için e, sıkıntısız bir maç. En azından taraftar olarak biz de rahat bir pozisyondayız. Ama Galatasaray için aynı şeyler söylenemez. Yalnız ilginç bir şey var. Bütün Türkiye'de bütün camialar birleşmiş. Bugün Başakşehir'in galibiyetini bekliyor. Yani bütün herkes bu şekilde yorumlarına e, devam ediyor ama ben öyle bir şey beklemiyorum. Galatasaray maçı kazanır.
Valla ben de açıkçası Trabzonspor'un artık sonunda bir galibiyet alacağını düşünüyorum. iki bir, üç bir, üç sıfır böyle bir rahat bir galibiyet alırız diye tahmin ediyorum. Galatasaray bence çok zorlanır ama Galatasaray'da iki bir gibi bir skorla kazanır maçı. Ee, Galatasaray bu son haftaları sever ve hata yapacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın. Maçlara geçmeden önce de şu anda kanalımıza halen de abone değilseniz yeni videoların devamı ve farklı videolar izlemek için arkadaşlar abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip yorum yaparsanız gerçekten de bize destek vermiş olursunuz diyoruz ve şimdi maça geçiyoruz.
İşte bu Arif'i zamanından beri oynatması lazımlardı ya. Bu Arif'i oynatmaları lazım ya.
Oo, çok sert hareket var bu arada. Trabzon maçında sert bir hareket var.
Bileğine mi bastı?
Sert bir hareket.
Bileğine mi bastı?
Kırmızı kart.
Direkt kırmızı.
Ho ho ho, Ankaragücü on kişi.
Direkt kırmızı mı?
Dakika dokuz.
Pozisyonu bile göremedik lan.
Tolunay çıldırdı.
Oha!
Tolunay Kafkas da kırmızı.
Hayırdır Tolunay?
Tolunay da kırmızı kart.
Hayırdır Tolunay? Hayırdır oğlum?
Tolunay Kafkas hakemin üzerine doğru yürüdü ve kırmızı kartı gördü.
Sahanın içine girdi lan.
İlginç şeyler oldu. İki haftadır erken dakikalarda on kişi kalan Trabzonspor bu kez de Ankaragücü rakibi on kişi kaldı. Bir daha bakmak lazım yakından.
Aksiyon öyle bir kabarık oldu ki yani pozisyonu görmeden iki kırmızı kart çıktı. Bakalım.
Bir daha bakalım.
Oo şerefsiz.
Oo.
Senin kanın ne? Adamı öldürmeye gitmiş.
Çok sert. Çok sert hareket. Kisiu'dan Hamşi'ye hemen özür diledi.
Of.
Hemen özür diledi. Ama yetmedi. Kırmızı kartı gördü arkadaşlar. Çok sert hareket. Ankaragücü on kişi. Tolunay Kafkas da atıldı. Artık herhalde bu maçı kazanırız.
Goller gidiyor Galatasaray.
Bu arada Serdar Trabzon maçı durmuşken Başakşehir tehlikeli geldi.
Serdar ver.
Bir vuruş.
Kim vurdu ona?
Muslera. Deniz Türüç.
Deniz Türüç.
Evet, Ankaragücü oyuncusu ayağa kalktı.
Vay.
Aynı zamanda diğer maçta da şu anda güzel bir kurtarış yaptı Muslera.
Ama harbiden var ya Deniz çok güzel vurdu topa ya.
Üstüne gitti biraz.
Ama çok güzel vurdu ya gelişine. Çat.
on kişiye ilk yarı gol atamadık. Şaka gibi.
Ama oynayamıyorsun ki ya. Hiçbir şey yapamıyorsun.
Çevir. Umut bomboş. Umut Bozok.
Vay be. Umut. Ulan oğlum bir kere gol attın o da ligin sonuna denk geldi be.
Umut Bozok.
Bir kere forvetliğini hatırladın da o da ligin sonuna denk geldi lan Umut.
Umut Bozok.
Bir hoca da hiç sevinmedi ya lan.
Hoca. Yani on kişi Ankaragücü'ne üstün bile oynayamıyoruz doğrusu.
Hoca diyor ki oğlum ağzınızda kuş da tutsanız gözüme giremezsiniz şimdi. <laughs>
Burada Bartra. Güzel çevirdi Bartra.
Çok
Umut Bozok döndü attı.
Umut da yani harbi forvet gibi davrandı yani bak topu aldı döndü etrafında hop acele etmedi bıraktı topu.
Galatasaray maçında da ilk yarının sonları. Trabzon ilk yarının sonunda golü buldu. Umut Bozok'la bir sıfır öne geçiyoruz. Evet, Trabzon maçında ilk yarı bitti. Galatasaray maçları bitmek üzere. Şimdi o maça bağlandık. Bağlanır bağlanmaz bu arada bir top dışarı gitti. Penaltı beklentisi var sanırım. Taraftarlar bir Okan Buruk el diyor.
Oo Okan Okan böyle diyor Okan. Böyle yapıyor Okan.
Bir daha bakalım. Oo, Deniz Türüç'ten çok büyük hata. Ne yapıyor? Niye öyle bir şey yaptı?
Lan dönüyorsun da kolunu niye açıyorsun lan?
Sırta mı geldi, kola mı geldi top?
Geri zekalı.
Top nereye geliyor? Ona bakmak lazım.
Koluna geliyor ya.
Evet, hakem VAR'a gitmişti. Geliyor.
Vara gittiyse penaltı.
Geliyor. Penaltı.
Ha, bence de penaltı.
Deniz Türüç'ün çok ilginç bir hatası. Icardi.
Panelka. Panel.
Icardi.
Vah.
Bu sefer abandı topa.
<laughs>
Bu sefer abandı Icardi.
Korkudan abandı topa.
Bunu kaleci oraya atlasa yine tutamaz.
Harbi korkudan.
Çok sert vurdu.
Yani geçen hafta mıydı neydi? Geçen haftaydı değil mi?
Ya ondan önceki hafta.
Panelka. Sağ Panelka. Icardi.
Evet. kırk beş artı yedide Galatasaray hatta sekizde Icardi düşmana vurur gibi düşmana vurur gibi vuruyor.
Of. Ağları deldi.
Ve Galatasaray evinde penaltı golüyle bir sıfır öne geçti. Çık, hızlı çık. Hızlı çık, bomboş. Çal.
Yok artık.
Umut Bozok.
Atar mı? Attı be.
Umut Bozok.
<laughs> Doğucan.
Umut Bozok.
Doğucan'a bak be. Ne bıraktı ama oraya.
Umut Bozok'u ilk defa gülerken görüyorum seni. <laughs>
İkinci kez. İlk golde de çok güldü.
Ha, ilk golde de gülmüş, doğru. iki sıfır oldu bu arada Trabzonspor maçı.
O değil de ya Doğucan ne güzel top bıraktı önüne ya.
altmış birde güzel attı. İnşallah offside yoktur ama.
Yok geriden çıktı gördük ya. Çok güzel bir açıdan.
İnşallah offside yoktur.
Bak şu ayak en Doğucan'a Doğucan'a yakın olan bozuyor.
Ya, o ayak bozuyorsa o ayak bozuyor. Umut Bozok hocanın gözüne girmeye çalışıyor şu anda. İki gol birden attı. Maxi Gomez hala yatıyor. Maçın başından beri var ya. Bir şey yaptı yok. Umut Bozok'un golüyle iki sıfır öndeyiz ama bir V A R incelemesi olabilir. Çok yakın. Çok yakın pozisyon. Bakmak lazım.
Hocanın yanından geçti gitti.
O kameradan öyle gözüküyor.
Hocaya bakamıyor bile. Utanıyor.
Umut Bozok bu arada gol mü gol mü diyor. Bekletiyor hakem. Yani iptal edebilir mi bilmiyorum, bakacağız.
Erkan. Ya ben benim gördüğüm kadarıyla zaten e, offside kamerasından çekim vardı.
O ayak sanki bozuyor gibi.
Aynen. Sanki değil, bayağı bir bozuyordu.
Ve gol. Çak yapıyor oyuncularımız. Skor iki sıfır oldu.
Vay be.
Trabzonspor Ankaragücü karşısında iki sıfır önde arkadaşlar.
Vay anasını ya.
Bu arada Başakşehir Başakşehir neredeyse golü buluyordu.
Oo gol. Gol zannettim. Nasıl buluyordu?
Vallahi ben de böyle. Trabzon ikiyi bulduktan sonra Başakşehir çok net pozisyon yakaladı.
Allah iyi ya, var ya yaladı gitti, yaladı gitti ya.
Top dışarı falso aldı, gördün mü?
Ama yani direğe var ya gazete kağıdı geçmedi arasıyla.
Böyle.
Direkle arasından gazete kağıdı geçmedi.
Çok yaklaştı Başakşehir gole. Galatasaray açıyorum. Trabzon iki sıfır oldu.
Aç ya. Zaten durduk kaptan ya.
Kafa direkten döndü.
Vay be.
Abdülkerim.
Abdülkerim durmadı. Abdülkerim gene durmadı.
Abdülkerim Durmaz vurdu kafayı direkten dışarıya ama korner verdi yine.
Soyadıyla Abdülkerim Durmaz harbiden lan ne güzel kafa vurdu ya. Bu adam harbi durmaz mı ya? Hiç yerinde durmaz ya.
Bir korner daha, bir kafa çizgiden.
Oo Mahmut.
Çizgiden çıktı. Galatasaray tekrar yükleniyor. Bir top daha var içeride.
Evet.
Icardi taça gönderdi. Ah, çıkmadı. Bu da çıkmadı.
<laughs> Topa bak lan.
Evet arkadaşlar, maçlar sona erdi. Trabzonspor evinde Ankaragücü'nü iki sıfırla geçti. Galatasaray ise son dakikaları biraz gergin. <laughs> Ali Umut Meler bir türlü bitirmedi maçı, biz de anlamadık. Son dakikaları gergin maçta Başakşehir'i bir sıfırla geçti ve şampiyonluk yolunda çok büyük bir engeli aştı Galatasaray.
Açtı yardı gitti ya.
Evet, dayıya bırakalım.
Allah.
Maçlarla alakalı yorumları nedir? Kısa kısa alalım.
Bak Trabzonspor maçı tam beklediğim gibi oldu. Yani stressiz, sıkıntısız, heyecansız Trabzonspor. Böyle baskı olmadığı zaman rahat oynuyor. İşte rahat oynadı.
Kırmızı kartta biraz.
Kırmızı kartta biraz tuz biber oldu. İşte üç puan kazandı. Tebrik ediyorum Trabzonspor artık. Hocanın da şansına hep bunları söylüyorum. Hoca için çok büyük bir şans. Yani baskı yok, bir şey yok. Şu anda oyuncuları deniyor ve gönderiyor. Sen de dediğin gibi zannedersem Umut biraz göze girmeye çalıştı bugün. Artistlik yapmaya çalıştı. Ama Galatasaray için çok büyük bir virajdı. Galatasaray virajı döndü. Şu anda vitesi altıya koydu. Gazı da kökledi. Sol şeritten gidiyor artık bu saatten sonra önüne bir ayı mayı çıkar da işte ona çarpar da kaza yapar diye umut etmek var. Ama otobanda ayının ne işi var? Bir de öyle bir şey var. Geçmiş olsun. Türkiye Ligi de bugün sona ermiştir. Benim görüşüm bu.
Evet arkadaşlar, Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Trabzonspor'u tebrik ediyoruz. Büyük takımlar bugün kazandılar. Evet, videonun da sonuna geldik. İki maçı birden izlemeye çalıştık. Zordu. Zor bir değildi.
<laughs> Öyle bakıyorum o o faul kullanırken Galatasaray topu direkten dönüyor.
Bazen pozisyonları kaçtı. Aynen. Bazı Galatasaray'ın pozisyonu, biz genelde Trabzon maçını son on beş yirmi dakika Galatasaray maçını açtık iki sıfır olduktan sonra. Ondan önce Trabzon maçını daha çok sesini dinliyorduk. Orada arada birkaç tane Galatasaray pozisyonu kaçtı normal olarak.
Allah, ama izledik onları da yani.
Ama onu da biz de izliyorduk ama bazıları kaçtı arkadaşlar. Ee, çok iyi oynamadı Galatasaray ama herhalde kazandı sonuç olarak.
İkisi de iyi oynadı. Trabzon da iyi oynadı.
Trabzon'da eş.
Galatasaray da iyi oynadı.
Evet, videonun da sonuna geldik.
Önümüzdeki hafta biliyorsunuz ki e, maç olmayacak. Daha sonrasında hafta içi maçları devam edecek lig ve Trabzonspor Fenerbahçe, daha doğrusu Fenerbahçe Trabzonspor maçı var. Gerçekten de önemli bir karşılaşma olacak.
Ligin son büyük maçı. En büyük maçı.
Aynen. Yani bir de Galatasaray Fener var ama oraya kalmayacak gibi gözüküyor.
Ama orada bir şey kalmayacak işte yani.
Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Henüz kanala abone değilseniz bu kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Lütfen. Lütfen.
Bu videoya beğeni tuşuna basıp bir de yorum yaparsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.